Alo. Tamam Ziya. Bırak şimdi. Acil getirin. Metin abi 500 bin var. Gerisini cuma günü halletmeye çalışayım.
Özür dilerim abi. Ne var?
Abi, yarısı varmış paranın.
Siz de adamın yarısını verin o zaman.
500 mü var?
Evet abi.
Yarısı?
Abi geri kalanını halledeceğiz. Bırakın abimi alayım gideyim.
Ama yarısını alacaksın.